Evet, beş yüz tane grafik ayar videosu izledikten sonra Warzone ikide sizlerleyim. Kendim anlatacağım. üç dakikada anlatmayı planlıyorum. Hemen geçelim abi. E, display kısmını tabii ki burası biraz da kullandığınız ekran kartının özelliklerine göre bunlar değişecektir ya da ekranınızın özelliklerine göre. Burada benim ayarlarım bu şekilde. E, genelde hepsi kapalı. E, önemli olan zaten quality kısmı. Quality kısmı çok fazla F P S'imizi etkiliyor. Hemen e, quality kısmına geliyoruz. Burada ben e, scroll'umu aşağı doğru indireyim. Siz ayarlara bakın hemen. Şu şekilde çoğu zaten kapalı ama bunu hemen ayarlamak istiyorum derseniz tek tek bakmak yerine abi hemen geliyoruz. Minimum seçiyoruz. Ondan sonra burayı render resolution kısmına hemen geliyoruz. yüz yazıyoruz. Bu ekranımız da aynı ölçüye geliyor. Burada ee, bu ayarımız var. Burada farklı seçenekler var upscaling ayarında. Fakat şu, şu, şu ondan sonra kapattığımızda da çok kötü oluyor. E, şunlarda da böyle temiz net bir görüntü oluşmuyor. Onu net söyleyeyim. Yani bu o tertemiz e, oyun görüntüsü oluşmuyor. Puslu bir görüntü oluşuyor ne yazık ki. O yüzden e, en iyisi bu arkadaşlar. Onu net söyleyeyim. beş yüz kere denedim çünkü bütün ayarları. Buradan da aşağı kısımda da abi bu ayar ne derseniz de burada bir keskinlik ayarımız var. Bunu çok e, yüz civarına yükseltmeyelim. Bu yüze kadar yükseliyor. Bunu çok yükseltmeyelim. Bunu elli civarında bırakalım. Çünkü değilse bitkiler vesaire çok keskinleşiyor. Göz yorucu oluyor. Burada en önemli ayar bu. Ee, burada e, filmik seçersek o da görüntüyü etkiliyor. Biraz daha puslu oluşturuyor. En güzeli S M A kısmı. Bu güzel yapıyor en azından görüntüyü. Daha soft oluyor. Ondan sonra zaten ayarımız low'da. Bunu da çok kastırtmaması için. Sonra diğer ayarımız abi Texture Resolution. Burada da Very Low'u seçmiyorum. Görüntü çamur gibi oluyor. O yüzden onu low yapıyorum. Geri kalan kısım zaten e, very low'da. Şunu da very low olanları genelde low yapıyorum. Ondan sonra bu mermi izlerini açıyorum. Battle Royale oynuyoruz sonuçta. E, görelim diye mermilerin ne taraftan geldiğini. Burada low yapabilirsiniz. Low yapalım biz de. Ondan sonra geldik geldik geldik. Burada şuradaki ayarlarınızda refleksimiz açık olsun. Ona dikkat edin. Ondan sonra zaten kapatılabilecekleri kapatacağız. Ee, kapatılamayanları da low yapacağız. Yani genel itibariyle F P S artırmanın en iyi yolu. Bu oyunda e, texture kısmını kısar, ne kadar kıssanız da F P S yükselmiyor ne yazık ki. Ondan sonra bu blurları mutlaka kapatın. World Motion Blur zaten kapalı oluyor genelde de Weapon Motion Blur'u ben kapatıyorum. Ondan sonra Film Grain'i de kapatıyorum abi. Net tertemiz bir görüntü istiyorum. Apply Setting dedik. Bir de Field of View ayarımız var. Bu da ben yüz yirmide yüz on beş civarında kullanıyorum. Duruma göre yüz on yüz on beş civarında kullanıyorum. Bunu arttırdığımızda biraz daha F P S'imiz, e, artıyor. Onu da söyleyeyim. Bu videodan bu kadar olsun. E, kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.